Körüğün nefesi, örsün sesi ve demirin güçlü ustası. Bu ayrılmaz üçlü, binlerce yıldan beri Anadolu'da renkli bir destanın sayfalarını çekiçleriyle vura vura ürünleri üzerine yazarlar. Mitolojiye bile kaynak olan Anadolu'daki demirciler, karanlık atölyelerinde çalışır. Orada kızgın alevin ateşin içinden demiri çekip çıkaran, döverek biçimlendiren hünerli ustalar için günler birbirinin aynıdır. Sabah önce ocağın ateşi yakılır. Sonra körüğün nefesi duyulur. Demire hayat verecek olan güçlü ocak bugün de yanmıştır.
İşin önemli yanı, bu demir atölyelerinin daima karanlık olmasındadır. Çünkü usta, ocakta tavladığı demirin ne kadar ısındığını ve işlenmeye hazır olduğunu ancak böyle anlayabilir. Bir başka deyişle, biçimlendirdiği parçanın ısısını gözüyle görmek ister. Ve sonra da örsün ezgisi başlar. Ocaklarında körükleriyle parlattıkları ateşte yumuşayan, ışıldayan demiri, örs üzerinde çınlata çınlata döverek biçimlendirirler. Çevrede sadece iki ses duyulur. Körüğün nefesi, örsün sesi.
Eskiden atölyesinin karanlıklarında çalışan bu demir ustalarına, ateşin içinden sanki bir sihirbaz gibi güzel ve parıltılı aletler yapıp çıkarabildikleri için biraz çekinilerek bakılırmış. Anadolu'nun bu binlerce yıllık ustalığını bugüne kadar yaşatan demirciler, ilginç kişilerdir. Gerçekten de bu usta demirciler, büyük bir dikkatle sanki Anadolu'nun binlerce yıllık destanlarından birini örsle çekiç arasında ezerek her gün yeniden yazarlar. Eski ustalarından öğrendikleri ve sadece kendilerinin okuyabildikleri bu sıcak yazıyı, her gün elleriyle tek tek biçimlendirdikleri demir aletlere dönüştürerek kaydederler. Demir ustası yapacağı iş için önceden hazırladığı bir demir parçasını ısıtarak çalışmaya başlar. Adım adım ne yapacağını zaten baştan bilir. Aslında bu oldukça karmaşık bir iştir. Ama usta demirci, binlerce yıldan beri denenerek kesin sonuç veren yolları ve işlemleri çok iyi bilir. Demircilikte karışık işlemler basit adımlarla yapılır. Elde sadece bir örs, birkaç çekiç ve çok yalın aletler vardır. Her şey bunlarla başlar ve biter. Ama ustalar kullandıkları bu yalın aletlerinde binlerce yılda gelişerek olgunlaştığını ve biçimlendiğini çok iyi bilirler. Onlara çok güvenirler. Ve gerçekten de en zor ürünleri bu yalın aletlerle adım adım biçimlendirirler.
Sıcak demiri özenle soğuk suya dokundurur. Cazırdayan, zıplayan suyun sesinden yorumlar yapar. Aslına bakılırsa karanlık atölyedeki körüğün ateşi parlatan sıcak nefesi binlerce yıldan beri demir ustasının en güçlü dostudur. Bu güçlü ve eski dostun ateşi alevlendiren nefesi, biçimlendirilecek demir parçasını kıpkırmızı yapar, yumuşatır, uysallaştırır ve ustanın yaratıcılığına teslim eder. Anadolu'daki demir ustası hiç durmadan bıçaktan kesere, baltadan çapaya, çividen kancaya, oraktan çana kadar belirli şeyleri yapar. İlk bakışta çok yalın gibi görünen bu ürünlere dikkatle bakılırsa, onların en genel tasarımından en küçük ayrıntısına kadar şaşırtıcı şekilde anlam yüklü olduğu açıkça görülür. Hatta bunların pek çoğu kabaca birbirine bile benzer. Ama her ustanın işi ayrı değerdedir. Genellikle her ustanın işi farklıdır. Ahşap tekne yapanlar keserin iyisini kimin yaptığını iyi bilirler. Çünkü o keserle çalışırken az yorulur, çok iş yapar. Anadolu'nun bazı usta demircileri yaptıkları her iyi işe bir tür işaret koyar. Adını yazar ya da gizli bir işaret veya iz koymaya özen gösterir. Ve yıllar sonra eskiden yaptığı bir işi görünce belki de vurduğu son çekicin izi ona bir imza kadar açık ve okunaklı gelir.
Her atölyedeki demirciler arasında şaşırtıcı bir uyum ve anlaşma vardır. Çünkü aralarındaki bu uyumda olacak en küçük bir zamanlama hatası, ya üzerinde çalışılan işi bozar ya da yapım süresini uzatır. Bu nokta çok önemli. Çünkü onlar için asıl ustalık, sonuç olarak en kısa sürede, en etkili şekilde, en iyi ve en ucuz ürüne ulaşmak. Ustaların sıcak demire her vuruşu onları sonuca bir adım daha yaklaştırır. Ama her vuruşun gücü aynı değildir. Tabii sesi de aynı değildir. Atölyedeki ustalar bu vuruş sesleriyle sanki birbirleriyle değişik bir dille konuşur gibidir. Her vuruş ayrı, her ses sonuca gidildiğini söyleyen bir cümledir. Bu işi iyi bilenler, atölyenin dışında sadece sesleri dinleyerek nelerin üretildiğini anlayabilirler. Çanlar, Anadolu'nun usta demircilerinin atölyelerinde döve döve biçimlendirdikleri en eski ve ilginç ürünlerden biridir. Sanki örsün sesini dağlara taşlara taşısın ve hiç susmasın diye bu çan yapımına çok önem verirler.
Anadolu'da bugün yaşayabilen demircilik geleneğine bir başka açıdan bakılırsa, onun eski ve köklü bir sanayinin son ayak izleri gibi olduğu kolayca görülebilir. Demircilerin kendi aralarında bir tür yakınlık ve dayanışma vardır. Hatta bu dayanışmada eski lonca sisteminin soluklaşmış izleriyle bile kolayca karşılaşılabilir. Aslında çan yapımına tasarım bakımından bakılırsa bunların düz bir levhadan çan geometrisine ulaşmadaki adımlar açısından çok şaşırtıcı mükemmellikteki bir üretim sürecinin sonucu olduğu da görülür.
Çan ustası bu değişik sesler arasında sanki bir müzik aletini akord eder gibi büyük bir dikkatle her çanı belirli bir sese ayarlıyor. Yayladaki insanlar gibi sürüler de binlerce yıldan beri aynı sesleri duymak isterler. Hiç kuşkusuz demirci ustası da çekicinin sesini kaydettiği çanlarıyla yaylalarda kendi ustalığını anlatmasını ister gibidir.
Anadolu'daki bu binlerce yıllık hünerin ve ustalığın son günlerini yaşıyoruz. Oysa binlerce yılda elde edilen bu büyük bilgi, tasarımın tarihsel sürekliliği içinde özel olarak korunamaz mıydı? Ya da şöyle soralım. Anadolu sanayi tarihinin en çarpıcı mirası olan bu üretim geleneği, acaba gelecek kuşaklara nasıl aktarılacak?